9 Mart 2021 Antalya Gazipaşa Hasdere'deyiz.
Hasdere Aydoğdu mevki.
Aydoğdu mevkisinde yanımızda Rekor Gelişim müşterimiz Süleyman Çelik.
Evet.
Burada avokado bahçesinde geçen yıl Mart ayında ve bu sene Ocak ayında olmak üzere kalanlarına Rekor Gelişim uyguladılar. Daha önce bir kısa videosunu yayınlamıştık.
Evet.
Süleyman Bey, burada ağaçlarımız kaç yaşında, durumları neydi, ne oldu? Bir kısaca özetleyelim, çeşitlerden bahsedelim.
Oğuzhan Bey, bu ağaçlar ortalama 3 yaşında.
Aha.
Uygulamadı.
Cinsleri nedir genel anlamda buranın?
Ya genel anlamda her cins var.
Her cins.
Fuerte var, bacon var, Hass var, hepsi var ama genelde Fuerte ağırlıklı.
Hı hı. Fuerte. Şöyle ekrana bakalım.
Genelde Fuerte ağırlıklı.
Evet.
İlk merakımızla sizi videodan takip ediyorduk.
Hı hı.
Sonra işte ürününüze ulaştık.
İnternet üzerinden.
Evet, ürününüze ulaştık. Geçen yıl bir deneme babında bir kullanıldı.
Geçen 2020 Mart'ta.
Evet, o zaman bir deneme amaçlı kullandık. Bu yıl onun 3 katı alındı.
Hı hı.
Hepsine uyguladık.
Siz şimdi kendinize ait ağaçlarınız var. Kardeşlerinizin de ağaçları var.
Evet, evet.
Toplamda bir 300 küsür tane, 300 civarında ağaç var.
300 falan, ortalama 300 falan.
Şimdi burada şöyle ağacı gösterelim.
Evet.
Bu ağacın geçen seneki durumu neydi mesela uyguladığınızda? Ne boyuttaydı?
Ya o, evet.
Şurada şeylerini gösterin, sürgünlerini, şeylerini.
Ya geçen sene uygulamadan önce bu ağaç tabii sağlıklıydı ama bunun gibi hızlı gidememiş olduydu.
Hı hı. Yani gövde kalınlaşması, sürgünü vesairesi.
Tabii. Kesinlikle. Gövde kalınlaşmasında falan büyük fark oluştu. Yani ağaç kendini kurtardı. Ağaç kendini kurtardı.
Şimdi bir de bu sene bir de soğuk oldu biliyorsunuz.
Evet. Soğuktan hiçbir etkisi olmadı burada. Soğuğun bir etkisini görmedim ben.
Soğuktan etkilenmedi. Şimdi şöyle aşağıya doğru gösterelim ağaçları. Şimdi bu ağaçlarımız 3 yaşında.
Evet.
Tabii buradaki ilginç durum şu. Geçen sene uyguladığımızda gelişim süreci hızlandı.
Evet. Ya ben şöyle, geçen yıl uyguladığım yerde tabii ürünü tam bilmiyoruz. Ürünü attım da acaba dedim, yani tabii bu işlerde herkes bir ürün satıyor.
Tabii ister istemez bir şeyiniz var.
Tabii sizinki sonuçta şey organik bir şey ama herkes bir şey satıyor. Biz tabii bir uygulayalım.
Kısmi deneme yaptınız.
Tabii kısmi deneme yaptık. Dibine sonra denedikten sonra, o yağmurlar falan yedikten sonra dibinde böyle toprakta böyle kaynama olmuş gibi bir yumuşaklık görüldü.
Şimdi uygulamayı tabii burada şu bölgeden, değil mi? Gösterelim.
Evet.
Şu kökten şu çevreye attınız.
Ya şu dip kısımlarına uyguladık o zamanlar. Şimdi ta geniş şekilde atıldı.
Şu an burası kayrak bir arazi. Bu geçen sene atılmış bir yer ve bu sene de atıldı.
Tabii. Evet, bu sene de uyguladık.
Şöyle gevşek. Buraları tabii ki sert.
Bu sene biraz daha yoğun uyguladık. Da tabii şu şey yerlere atılmadı.
Şimdi şöyle gidelim oraya da.
Alansal uygulama.
Şu tarafa doğru. Şimdi burada daha önceki yaptığınız şeylerde Şu ağaç mesela kaç yaşında?
Ya bu ağaç ortalama 2 yaşında. Bunun şeyi küçüktü bunun şeyi de sonradan patladı bu.
2 yaşında. Şimdi şundan bu ağaç aynı yaş, doğru mu? Hemen hemen bir yıl var arasında.
Evet, hemen hemen yani hemen hemen. Tabii tabii 2 yaşında işte ortalama.
Ama bu ağaç da zaten giderken mesela şu sorunlu dediğiniz bu da 3 yaşında.
O sorunluydu.
Şimdi üreticiler diyecek nasıl olur? Şimdi arada yeni dikilenler de var.
Evet. Ya şöyle ben aşı olarak aldığım fidalardan memnun değildim. Sıkıntı yaşandı yani.
Şu fideyle
Ortalama dikim süresi aynı.
yaşı aynı.
Yaş aynı, bu aşıydı.
Hı.
Onu bundan daha sonra aşıladım. Bak onun hali öyle.
Şimdi şuradan şöyle bir aşağıya gösterelim. Şimdi alanın ilk uygulama yapılan yer bu taraf. Şu taraf ekran.
Evet evet. Şu mevkiye yaptım özellikle de.
Gördüğünüz taraf geçen yıl Mart ayında uygulanmış olan bölge. Şimdi burada da bu sene uygulananlara bakalım.
Evet. Tabii biz bu aralara kuruyanlar oldu, şey oldu. Yeni takviyeler yapıldı.
Hı.
Sonuçta hepsi 3 yıllık değil yani. Her yıl değiştiriyoruz.
3 yıllık değil tabii ki. 2 yıl olan var. 1 yıllık olanlar var.
Değiştirdiklerimiz var.
Yeni olanlar var.
Tabii tabii. Yeni olanları da var tabii.
Toplamda burada sizin 300'e yakın bir ağaç var.
Evet, evet.
Ama tabii şey olduğu için engebeli şu an aşağıya da inemiyoruz şey anlamında. Şimdi rekor gelişim kullandınız internet üzerinden, videolardan bizi izlediniz.
Evet.
Birçok mecrada da görüyorsunuz zaten videolarımızı yayınlıyoruz.
Aynen aynen.
Avokado ile alakalı, avokado da size neler kattı yani? Önce bir bunu söyler misiniz? Üreticiler sizi zaten izleyecek.
Ya şöyle, avokado da bize kattığı şey şu. Yani ağaç sağlıklıysa, normal sağlığı yerindeyse ağaç gidecekse gidiyor.
Hı hı. Gidiyor.
Ha, çapak ölüyse zaten buna yapacak bir şey yok.
Peki
Kanserli adam iyileşmez sonuçta yani.
şimdi kök saçak sisteminin burada çalıştığı sonucu var. Toprak çünkü gevşek, şey kalmış.
Tabii tabii tabii.
Yaz dönemi suyla alakalı şey oldu mu? Takip ettiniz mi?
Ya şimdi Oğuzhan Bey, buradaki benim sıkıntım iki türlü.
Hı hı.
Mesela bu taraf kayrak, bu tarafta biraz farklı bir toprak var burada, suyu şey yapmayan.
Tamam.
Bu kayrak tarafta mesela istersen 3 saat su ver, su verdiğini bilemezsin.
Hı hı. Ama gene de susuyordu yani, değil mi?
Tabii tabii susuyordu.
Su ihtiyacı vardı.
Tabii sizin
Bu sene yazın oldu mu su ihtiyacı?
ben fark etmedim şeyinde. Yaprağında o susuzluğu fark etmedim.
Susuzluk ihtiyacını göstermedi.
Mesela ondan önceki sene haftada 3 kere de su verdiğim oldu.
Hı hı.
Geçen yıl 2 ile 2 verdim. Susuzluğunu pek şey yapmadım. Yani yapraklarda onu hissetmedim.
Susuzluğu pek şey yapmadı. Şimdi bu tarafta mesela suyu çok olan yerlerde de sararma gibi sorun olması lazım.
Tabii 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 öyle bir sorunlar var. Orada bir sıkınlık vardı.
Onları nasıl aşabildik mi?
Vallahi onları bu sene uyguladık. Asıl bu sene göreceğiz ama bu seneki uyguladığımda şu anda da görüntü olaraktan güzel.
Hı hı. Evet. Şimdi bir iki hafta önce burada bir soğuk olayı oldu, iklimsel.
Evet.
Yakın çevredeki ağaçların durumları nedir? Buraya göre kıyaslarsanız soğukla ilgili etkileşim ne oldu?
Vallahi şöyle bu.
Şimdi buraya üreticiler, bu bölgenin insanları biliyordur Hasdere.
Evet evet Hasdere.
Rakımda şey.
Rakam çok yüksek değil.
Hı hı.
Burası bir de şey biraz ısının geliyor aslında ama Normalde bu çukuru da methediler.
Hı hı.
Çukur buranın meşhur avokado yeri.
Evet. Hı hı.
Orada biraz don olduğu söyleniyor. Yani çiçeklere etkisi olmuş.
Yani burada var mı?
Ama ben burada böyle bir şey görmüyorum. Yani bir sıkıntı yok.
Burada öyle bir şey görmedik.
Yeni sürgünler falan devam ediyor. Yani en ufak bir solgunluk şey olmadı.
Rekor gelişimi gönül rahatlığıyla tavsiye eder misiniz avokado üreticilerine?
Ya ben tavsiye ederim. Ben memnunum yani kullandığımdan dolayı.
Hı hı. Peki onlara özel bir tavsiyeniz var mı? Uygulamayla alakalı, şeyle alakalı, dönemle alakalı tarif edeceğiniz.
Ya benim tavsiyem şu olur. Yani yeni dikim yaparken bu iş uygulanabilse ta şey olur.
Hı hı. Tamam.
Mantıklı olur. O toprağla buluşturmadan önce orada bir şey varsa tabii oranın düzenlemesinde.
Hı hı. Şimdi biz yeni dikimlerde zaten öneriyoruz. Mutlaka dikimde.
Aynen.
Dikimden sonraki yıllarda da devam etmelerini ya da daha sonrasında da alan uygulaması yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet, evet. Tabii tabii ben şöyle, ben burada alan uygulamasını ben de düşünüyorum. Yani bu seneki duruma göre Allah izin verirse komple şu aradaki gengellere de gaz alıp ya da patpatla bir şey yaptırıp komple uygulamayı da düşünüyoruz.
Hı hı. Tamam. Şimdi bizim bir de diğer ürünlerimiz var.
Yani
Rekor damlama ve rekor yaprak gübresi.
evet.
Şimdi bunların da uygulanmasını program dahilinde tavsiye ediyoruz. Rekor yaprak gübresi bitki stresini alır, yaralanmaları tamir eder.
Evet. Onu ben kullanmadım ama kullanacağım yani bu sene kullanılacak.
Çiçek öncesi, çiçeklenme öncesi şu dönem için tomurcukta öneriyoruz.
Evet. Aynen. Aynen.
Devamında da diğer ürünü de meyve dolgunluğu, bitki gövdesindeki boşlukları, hacimleri varsa olgunlaşması.
Ha, o farklı bir ürün mü?
Kılcal kök farklıdır.
Evet.
Damlamadan veriliyor. Kılcal kök oluşumunu destekliyor, beslenmeyi arttırıyor.
Evet. Evet.
Biz teşekkür ederiz. Varsa söylemek, eklemek istediğiniz buradan avokadocu yatırım yapan, üretim yapan, bahçe kuran arkadaşlarımız.
Evet. Vallahi aynen. Şöyle yani ben bir denemelerini tavsiye ederim. Yani şimdi bazı tabii vatandaşlar çok ürünler deniyor. Çok para veriyor. Tabii sonuç alamadığı için bazen mişli hareketler yapılıyor ama tabii ki
Peki verdiğiniz paranın, peki buradaki gerçekliği siz kendi gözünüzle gördünüz.
evet evet kendim.
Verdiğiniz, harcadığınız ağaç başı maliyete göre sonuç nedir?
Abi ben şöyle ben şu anda verdiğim paraya üzülmüyorum.
Şu anki duruma göre.
Neden üzülmüyorum?
Hı hı.
Çünkü zaten fideye verdiğim para onu geçti yani.
Yani sizin aldığınız bir fide parasının belki de onda biri parasıyla şu hale getiriyorsunuz.
Fideye verdiğim para geçti. Yani kesinlikle kesinlikle. Yani ben rekor gelişime yani şu kadar para vermişim diye o hiç aklımda yok.
Hı hı.
Yeter ki benim maaşlarım güzel olsun.
Şöyle gösterelim aşağıdan.
Benim için şey yok.
Biraz daha şöyle bitirelim ileride. Böyle bahçemiz eğimli bir yerde teraslama yapılmış.
Evet.
Şunlar yeni dikilen fidanlarımız var aralarda.
Bunlar yeni. Bunlar sonradan ilave bunlar hep.
Yenilediğimiz. Bu şekilde Hasdere'deyiz. Gazipaşa. Bakalım böyle. Ağaçlarımızı gösterdiysek. Biz teşekkür ederiz. Bahçenizi gezdirdiniz, görüşlerinizi paylaştınız.
Biz teşekkür ederiz Oğuzhan Bey.
Buradan bütün Türkiye'deki avokado üretimi yapacaklara buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet.
İyi bir sezon diliyoruz herkese.
Evet, evet. İyi bir sezon diliyoruz. Rekor gelişimi de denemelerini de tavsiye ediyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz.
Denemelerini tavsiye ederiz. Biz memnun olduk. Tavsiye ederiz yani.
Sağ olun.